Varis nedir, neden oluşur, kimler varis konusunda risk altında, nasıl tedavi edilebilir? Tüm sorularımızı yanıtlamak üzere kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Arzu Ercan bizlerle efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Siz?
İyi, süper, sağ olun. Çok çok mersi. Biz programda böyle sık sık konuşmaya çalıştığımız bir mesele ama benim de böyle başlıca e, büyük endişelerimden bir tanesi olduğu için diyeyim. Varis bizim ilk konularımızdan, birinci sıradaki konularımızdan bir tanesi. Varis nedir, nasıl oluşur diye hemen sorayım size.
Ee, çok haklısınız çünkü varis çağın hastalığı artık çok sık görülüyor. Dünyada yaklaşık dört kişiden birinde varis var ve yaş ilerledikçe varisin görülme sıklığı da artıyor. O yüzden çok kişi aynı endişeleri yaşıyor. Çok teşekkür ediyorum. Ee, varis bacağımızdaki toplar damarların en sık görülen hastalığı. Normalde bu damar sistemi kanı e, ayak ucundan kalbe geri devir daim etmekle görevli ve bunun için de bacakta mükemmel bir mekanizma var. E, basamak bir basamak yukarı çıkıyor, e, kapı kapanıyor, kapakçıklar kapanıyor, tekrar çıkıyor, tekrar çıkıyor, kalbe kadar tıkır tıkır işleyen bir mekanizma var. İşte bu bozulmaya başlayınca karşımıza varisler ortaya çıkıyor. Dönemeyen kan o damar sisteminde birikiyor, basınç artıyor, genişliyor, damarları uzatıyor, kıvrılıyor, belirginleşiyor ve varis problemi ortaya çıkıyor.
Böyle daha çok gözle görülebilir bir şey haline geliyor değil mi? Peki öncesinde yani en son e, raddesinde mi biz gözle görür hale geliyoruz?
Hı hı. Gitmeye.
Yoksa öyle cinsleri vardır ki hemen bir kere de bile o efekti verir der misiniz?
Hı hı. Anlayabilir. Ee, şöyle, varisin üç ana tipi var. Ee, bu işte hastanın çatlak mı, kılcal varis mi diye emin olamadığı, e, çoğu e, küçük kılcal örümcek ağı şeklinde. Onların da adı varis ama onlar genelde e, hastayı rahatsız eder ama klinik şikayete neden olmaz. İşte tatlı tatlı kaşıntı, her yere dağılmasıyla hastayı psikolojik olarak üzebilir. Ama daha böyle kapakçık hasarı olmaya başladığı zaman ele gelen büyük, işte hasta damarlarım artık belirginleşti diye e, yorumladığı, aslında varisin başlangıcı olduğu damarları görür. Ana kapakçıklarda, işte kasık gibi, diz arkasındaki gibi ana kapakçıklarda problem olursa da yüzde yüz emin olarak hasta gelir. Kocaman büyük büyük varislere artık ancak öyle ikna olup genelde geliyorlar ama tabii insanlar artık bilinçli, okuyor, öğreniyor. Ee, yirmi yaşında bile küçücük kılcal varisleri için gelen hastalarımız var artık.
Güzel, bilinçli olmaları güzel en azından.
Kesinlikle.
Peki mesela böyle görsel olarak o söylediğiniz böyle kırmızı ya da morlaşmış artık damarları, yani sadece görerek e, teşhisini koyabildiğimiz bir şey mi kendimiz, sizin için söylemiyorum.
Hı hı.
Ya da ne bileyim az önce söylediğiniz, ilk kez duydum bunu, böyle hafif hafif kaşınmalar falan.
Hı hı.
Nedir mesela bizim kendi kendimize anlamamızı sağlayan şey nedir varis için?
Nedir? E, damarların belirgin diye bir tabir yok öncelikle.
Hmm. Ha, tamam.
Hani e, bacakta hani şikayetler sizi uyarabilir öncelikle. Diyelim akşamları bacaklarınızda bir yorgunluk hissediyorsunuz. Ağırlık, yanma, e, kramplar, işte anlam veremediğiniz bir huzursuzluk olmaya başladı. Bakıyorsunuz akşama doğru gündüz olan ayakkabılar, çizmeler artık taytlar sıkmaya başladı.
E, bir huzursuzluk var. E, gece krampları başladı ki bu gece krampının sebebi damar dışına çıkan sıvının kişiyi uyarması.
Hı hı.
E, takiben o şişlikler gün içine yayılır. Takiben artık yolculuklarda herkesten daha çok bacağınız şişer, kramplarınız sıklaşır. O güzel pembe bacaklar gider, mavimsi, yeşilimsi, karışık renkli, hoş olmayan, çeşit çeşit damar görüntüleri olan bacak ortaya çıkar. Ve bu tabii klinik olarak da size şikayetlerinizin artmasıyla uyarır. Ee, artık insanlar gerçekten demin dediğiniz gibi çok bilinçli, bedenine bakıyor. Çünkü çağ, çağ hareketsizlik dönemi.
Hı hı.
Hepimiz artık evden bile çoğu işimizi hallediyoruz, alışverişimizi evden hallediyoruz, aktivitemizi azaltıyoruz. E, bu da bazı hastalıkları daha erkene çekiyor.
Hı.
Tanısı nasıl konulur dediniz. Biz mesela hastayı gördük, önce bir bakıyoruz. Sonra kır-, kırmızı cilt altını gösteren ışık kaynaklarımız var. İşte küçücük bir varisim var hocam, ben şunun için hemencecik geldim diyor. Ama ışığı koyduğumuz zaman altında kocaman yeşil yeşil, hasta bile şaşırıyor. Hani her yeri kapladığı ve onun dalı olduğunu biz hastaya ifade ediyoruz. Sonraki aşama Doppler ultrasonu oluyor. Dolaşım analizi. Bir kaçak var mı onu anlamak istiyoruz. Eğer kaçak yoksa işimiz çok kolay. Poliklinik koşulunda bir iki seansla işte skleroterapi dediğimiz iğne veya köpük tedavisiyle veya daha çıkan sonuca göre gerekli tedavileri hastaya özel belirliyoruz. Bu çok önemli.
Hı.
Toplar damar sistemi kişiden kişiye en çok değişen yapılardan biri. Parmak izi nasıl farklıysa toplar damar ağı da öyle.
Hı.
O nedenle variste asla standart tedavi yok. Biz o yüzden kalp damarcılar olarak ultrasonları öğrenip her yere bakıyoruz acaba bir şey mi var diye. Artık eski ameliyatlar da kalmadı. Ameliyatların yerine de kapalı müdahaleler geldi. Onun için keyifli bir süreç yaşıyoruz hastalarımızla.
Ben şimdi mesela arkadaşlarıma da bakıyorum. Mesela hep böyle sürekli ayakta çalışan arkadaşlarım var mesela. İşte bu Jimmy operatörü olarak e, büyük kameramızı kullanan arkadaşlarımız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz mesela ben bazen e, şehir dışında bazı işte bazı şeyler sunmam gerekiyor.
Hı hı.
Bazen ödül töreni oluyor, bazen bir bayi toplantısı.
Evet.
Sabah başlıyoruz, sabah dokuzda başlıyoruz, akşam altıya kadar devam ediyor. Ayaktayız biz sürekli. E, keza hosteslerde galiba çok e, değil mi?
Maalesef.
Hostes de, deyip de yani uçuş görevlisi arkadaşlarımız diyeyim.
Aynen. Evet.
Öyle daha daha da genişleteyim çerçevesini.
Şöyle, şöyle de toparlayabiliriz. Sabit oturan veya sabit ayakta çalışan kişiler, meslek grupları.
Ha, sabit ayakta kalanlar. Hı. Ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım? Bir kere fazla kilolarımızdan kurtulmamız lazım.
Hı.
Yani kilo her konuda önümüze geldiği gibi burada da maalesef bacak basıncını arttırdığı için bundan kurtulmamız lazım. Ofis çalışanıyız, sabit duruyoruz. Bir şekilde bir şeyleri bahane edip ayağa kalkacağız.
Hı.
İşte bir dosyamızı alacağız, çayımızı alacağız, çekim arası bir tur atacağız, bir beş dakika ayağımızı yükseğe uzatacağız. Biz cerrahlar için de aynı şey geçer. İşte kuaförler, aşçılar, öğretmenler, her türlü ofis çalışanları.
E, hareket etmeyi unutmamamız lazım.
Hmm.
Artık akıllı telefonlarda bile bir süre sabit durun, hareket edin diyor, kalkın yürüyün diyor.
Evet.
Hani, e, bunu unutmamamız lazım bir. İkinci olarak da kıyafet seçimimiz önemli.
Hı hı.
Kıyafet varisi gerçekten etkiliyor. Ayak ucundan kalbe kadar giden, e, dolaşımın önüne bariyer yapan herhangi bir dar tayt, e, dizlik, yaşlılarımız çok seviyor bir diz bantı kullanmayı, korse, işte gençlerimizde çok dar taytlar, e, bunlar da varisi tetikliyor.
Evet, çok.
Sıcaktan uzak durmamız lazım. Yani sıcak damarları genişleterek sıcak banyo alışkanlığı, kaplıca alışkanlığı, bunları sıcak iklimlerde yaşayanlar, bunlar da bir miktar daha riskli oluyor.
Hmm.
Spor, spor, spor. Yani mutlaka harekete, e, hayatımızda spora yer vermemiz gerekiyor. Ne yapabiliyorsak. E, yürüyüş, yüzme, e, ev içine alınan bir şey ama açık havada sakince bir kulaklıkla veya doğayı dinleyerek yürüyüş bile bu problemin baldır kasını kuvvetlendirerek yüzde yirmi destek oluyor damar sistemine. Bu çok büyük bir oran aslında. Ne kadar kuvvetli baldır pompa kaslarınız olursa o kanın orada birikip, e, devir daim olamamasının önüne geçiyorsunuz. Ve bu da size yaşam standartınızı direkt yükseltiyor.
Hmm, ne güzel. Oh, süper.
Hı hı.
Peki mesela az önce söylediğiniz köpük ya da lazer mi ne dediniz?
Radyo frekans veya lazer, çok ince kılcallar için.
Radyo. Tamam. Ee, mesela böyle bir tedavi uygulandı. Bana bir zarar var mı?
Hı.
Yani hani şey diye düşünüyoruz ya biz genelde işte ter, ter, terin önüne geçmeye çalışıyoruz ama diyoruz ki bir sebebi olsa gerek terliyor olmaman, onu engellemeyeyim diyoruz mesela.
Olsa gerek. Hı hı.
Damar için de aynı şey geçerli mi? Yani biz onu böyle o tedaviyle atıyorum yok et, yani herhalde yok ediyoruz.
Tabii ki yok ediyoruz, tabii ki.
Yok ettiğimizde bize bir ileri safhada bir zararı var mı?
Hı hı. Zararı var mı? Şimdi damar sistemi yüzey ve derin olarak ikiye ayrılıyor. Kaçak noktasına göre vücut çok akıllı. Hemen kendine yeni yeni o kaçağa bağlı oluşan, e, kanı içinde biriktirecek damar ağları oluşturuyor. Aslında orada öyle damarlar yok. Kanı devir daim edebilen, içinde kapakçık olan, yaratılmış bir damar yok. Onlar kanı, e, içinde tutup durumu idare etmeye çalışıyor. Ama zamanla ana hattı da bozuyor eğer hasta geç kalırsa. Şimdi içindeki kanı bekletip, e, hareketsiz kalınan herhangi bir dönemde, işte bir uçak is-, e, yolculuğu, yatak istirahati, oruç dönemi, bir Covid gibi bir istirahat gereken bir dönemde onunla o kan hemen, e, hastanın başına sıkıntı çıkarıyor.
Hı hı.
Pıhtı oluyor, pıhtı atabiliyor akciğere. Bunlar hayatı, e, varis sadece basit bir görünümden hayatı tehdit edecek kadar geniş bir yelpazede soruna neden olabiliyor.
Biz hiçbir zaman sağlam bir yapıyı vücuttan çıkarmıyoruz. Bir dişi bile kırk kere düşünüyoruz. İşte dolgusunu yapalım, kanalını yapalım gibi.
Çekmeden önce aynen, bravo.
Ee, tabii ki yılda bir nasıl bir muayeneden gidiyoruz, bir check-up'tan geçiyoruz. Damar ultrasonumuzu çekmemiz lazım. Bir hamilelik düşünüyoruz. İşte nasıl gidip vitaminlerimize baktırıyoruz, vücudumuzu hazırlıyoruz. E, çünkü bu süreci de çok komplike hale getiriyor maalesef varisin olması.
Hmm.
İşte halk arasında bir şey var. Bütün doğumlar bitsin, ondan sonra ameliyat edelim.
Ya.
Ama o çok güzel süreci çekim, çekilmez hale getiriyor. E, işte hastada onlar birden büyüyor çünkü hem hormonal denge değişiyor, bebeğin mekanik baskısı oluyor. Hasta en güzel yaşayacağı dönemde endişeli yaşıyor.
Hmm.
Pıhtı mı atacak, işte kan sulandırıcı alıyor, bu varisi mi kanatacak gibi gibi. Yani her şeyde herhalde erken tanı çok önemli. Ee, bozulmuş bir yapının orada kalması ancak ana damarları riske atıyor. İş o noktaya getirmeden erken dönemde cilt altı seviyesinde yakalayıp yaptığımız zaman e, hem bir e, sistemi kaybetmemiş oluyoruz hem de yaşam standartınızı bozmamış oluyoruz.
Soracağım soruya da aslında biraz da pasta vermiş oldunuz. Tedavisi edilmezse pıhtı mı atacak gibi böyle bir endişesi var mı gerçekten?
Hı hı. Hı hı. Çok şükür her hastada atmıyor. Her varisi olan hastada pıhtı atmıyor. Ee, eğer etken olarak pıhtıya eğilimli bir hastaysa, e, yaşam şekli, meslek grubu, sabit oturarak fazla vakit geçiren bir grupsa, işte su az içiyorsa e, gibi gibi eklenince e, aynı biriken kan zamanla derin vende birikiyor. Üzerine bir de bir uçak yolculuğu, işte e, susuz kalınan bir dönem, basit bir ameliyat. Gittim diyelim ki bir safra kesesi ameliyatı oldu. Bunlar da eklenince o süreci komplike hale getiriyor.
Hmm.
Evde olan ani ölümlerin bir kısmı pulmoner emboli, akciğere pıhtı atması. Bir de bunlar önlenebilir sebepler. Hani e, mesela ailenizde kalp hastalığı var. Yapacak bir şey yok. Aileden kolesterol yüksekliği. Tabii ki takip altında bazı şeyler geciktirilebiliyor. Ama bu tamamen önlenebilir, çok basit tedavileri olan. E, önceden biz açıyorduk, kesiyorduk, damarları dışarı çıkarıyorduk.
Hmm.
Haşin müdahalelerdi. Ama şimdi ayak bileğinden giriyoruz, ultrason eşliğinde yapıyoruz. Kaçak noktalarına gelip ya ısı veriyoruz ya yapıştırma yapıyoruz. Küçük estetik bantlarla bu işi bitiriyoruz. Hasta hayatına da uzun süre mola vermesi gerekmiyor.
Hmm.
Hem de bir sıkıntıdan, e, hayatını riske atabilecek bir problemden kurtulmuş oluyor.
Ay iyi ki geldiniz. <laughs> Ben kendi bu arada rejide kendi bunu da sorayım. Aslında uzun uzun konuşmamız gereken bir şey olduğunu biliyorum. Keşke inşallah sonra tekrar gelin isterim.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, aklımdaki soruydu. Sonra da hocamız da beni doğruladı.
Hı hı.
O yüzden kendi aramızda konuşmuşken size de aktarayım. Ben mesela selülit probleminin de ya ben böyle programımıza gelen konuklarımız sayesinde kafamda oluşturabildiğim bir sonuç oldu aslında.
Hı hı.
Selülit yani önüne geçilemeyen selülitin de bir sebebi herhalde anladığım kadarıyla değil mi?
Tabii ki.
Kılcal damarların özellikle bu sorunu.
Çünkü Selülit de bir dolaşım probleminin üzerine yerleşen bir cilt enfeksiyonu. Aslında selülit o ciltteki neme yerleşip e, orada e, vakit geçiren, orayı saran bir enfeksiyon. Eğer orada dolaşım problemi, e, dolaşım aktif olamıyorsa, kan orada bekliyorsa hemen fırsatçı patojen dediğimiz e, mikroorganizmalar orada yerleşiyor, portakal kabuğu görünümünü yapıyor. Çoğu hasta bunu söylüyor. İşte gittim şu kadar şu tedaviyi gördüm bu kadar. Altta yatan neden yok edilmediği sürece geçmiyor. Mesela güzellik merkezlerinde maalesef bazen kılcallara işte hemen iki şut atalım. Zaten lazer epilasyonun o kolları da var.
Hmm.
Hani bunu biz de halledelim diye bir e, fikir oluyor.
Hmm.
Ama e, bunun dolaşım problemi olduğunu unutmamak gerekiyor. Mutlaka buzdağının üstünü tıraşlamak değil, e, önce fotoğrafını çekip öyle adım atmak gerekiyor.
Tamam. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Sohbet çok keyifliydi sizinle.
Çok teşekkür ediyorum benim için de.
Sağ olun. İnşallah izleyicilerimizin de akıllarındaki bütün soruları sorabilmişimdir. Soramadıysam benim de hatam. Bir daha gelin o yüzden diyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Memnuniyetle.
Sağ olun. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın.